Herbalife, değiştir hayatını. Herbalife, değiştir hayatını. Herbalife, değiştir hayatını.
Merhabalar, Herbalife Nutrition'ın Diyetisyen Danışma Kurulu üyesi değerli hocamız Berrin Yiğit yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen?
İyi, sağ olun, çok mersi. Ya hocam hep konuşuyoruz, artık hepimiz de biliyoruz herhalde diye düşünüyorum. Kahvaltı günün en önemli öğünü, değil mi? Neden bu kadar önemli kahvaltı?
Aslında İngilizcesi breakfast'tan geliyor. Yani break fast. Bütün gece olan o açlığı, oruç tutma halini fast bozmak anlamına geliyor. Bitirmek. Yani gece aç kalan, tekrar yenilenmesi gereken vücudumuza yeterli ve dengeli bir şekilde karbonhidrat, protein ve yağları verip onun günü çok daha enerjik, zinde ve sağlıklı geçirmesini sağlıyor. O yüzden kahvaltı hepimiz için çok önemlidir. Günün gerçekten en önemli öğünüdür. Kişiden kişiye tabii ki ihtiyaca yönelik olarak farklı alternatiflerle süslenebilir.
Peki. Şimdi bizi izleyenler de herhalde benimle aynı fikirde olacaktır ki çoğumuz işe yetişme telaşıyla sadece böyle bir simit, bir poğaça gibi basit karbonhidratlı seçeneklere yönelebiliyoruz. Böyle bir durum olduğu zaman zararlı bir şey mi yapıyoruz aslında?
Kesinlikle. Vücudun sağlıklı çalışabilmesi için farklı yapı taşlarına ihtiyacı var. Karbonhidratı, proteini, yağ hepsini bir denge içinde alması gerekiyor ve bunların hepsinin de doğru kaynaklardan olması lazım. Kesinlikle hiçbir besin grubunu kötülemiyoruz. Yani hiç karbonhidrat tüketme ya da bol bol protein kullan demek istemiyoruz ama eğer ekmek tüketeceksek gene benim ihtiyacıma yönelik dengeli olması lazım.
Ha yok.
Klasik bir kahvaltı yapabiliriz. Bir dilim ekmekle birlikte peynirimiz, zeytinimiz, mevsiminde olan sebzeler ve yumurta olabilir. Gene buna vakit bulamıyorsak hızlıca hazırlanmış bir yulaf lapası yapabilir. Burada örneğimizde çok güzel bir tabak hazırlamışız. Bademler, üzüm, tarçınlı var, yulafı sütle birlikte ister pişirin ister güzelce soğuk soğuk tüketin. Ya da hiç buna da vaktiniz yoksa bir shake alarak günü güzel karşılayın diyoruz.
O zaman Herbalife Nutrition Shake'leri de burada devreye giriyor herhalde diye düşünüyorum, değil mi? Şimdi içeriklerine de bakıyorum. Ee, bir bireyin bir öğünde alması gereken mikro ve makro besinleri dengeli bir şekilde içeriyor gözüküyor. Öyleyse kahvaltıyı atlamak yerine böyle bir shake'le e, güne devam edebilir miyiz ya da öyle başlayabilir miyiz?
Kesinlikle öyle. Doğru bir alternatif sunuyor. Burada kritik olan benim almam gereken karbonhidrat, protein, yağ ve mikro besinler dediğimiz vitamin, mineralleri de bize veriyor olması, günü çok daha dinç bir şekilde karşılamak. Aynı zamanda yanında su kaynaklarını da arttırmak adına, tabii bu da çok çok önemli, aloe'lu su ve çayları da tükettiğimiz zaman iştah kontrolümüz de çok daha iyi oluyor. Sıvı aldığımız için metabolizmamız canlanıyor ve gün boyu kendimizi çok daha enerjik hissediyoruz.
Teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için öyleyse. Sağ olunuz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Herbalife, değiştir hayatını.